Hepinize merhaba. Bugün Airpods Pro e, ikinci nesil kulaklığın kutusunu açacağım. İlk bu Amazon'un yapmış olduğu dandik kutudan hemen bir çıkartayım. Adres vesaire gözükmesin. Ben normalde Huawei FreeBuds e, Pro üçüncü nesil kulaklık kullanıyordum. Ne yazık ki kaza geçirdim. Kulaklıkları kaybettim. <clears throat> O yüzden e, aynı segmentte bir kulaklık olmasını istedim. Ve son zamanlarda e, Huawei ile birkaç sıkıntı yaşıyordum. O yüzden dedim ki AirPods'a geçmeliyim. Şöyle göstereyim. <clears throat> Airpods Pro ikinci nesil Type-C. Şu şekil. Şu kutunun üstünde bir leke var. Hoşuma gitmedi yani. Ne amına koyayım böyle. Şimdi yavaştan açalım. Netlesin kamera. Birinci bandı açtık. Bu arada ben bu bant olayını hiç sevmiyorum. Eskiden jelatin vardı. Daha güzeldi yani. Daha iyi bir his veriyordu en azından. Apple'ın bütün olayı kutudaki o ilk hissiyattır bu arada yani. Bunu da açtık. Şöyle yavaştan size de göstererek. Biraz hızlı kalkıyor. Designed by Apple in California. Kulaklığımız burada. Kenara alalım. Burada birkaç <clears throat> not var. AirPods Pro diyor. Ve carttır curttur şöyle şeyler. Çok bir önemi yok aslında. Ha, bir de MagSafe varmış. İşte kullanım kılavuzları, garanti belgeleri tarzı şeyler. Eskiden bu kutulardan şey çıkıyordu. Çık-, e, sticker çıkıyordu. Apple logosu, onu kaldırmışlar. Bence böyle şeyler markaların kendi karakterini ortaya koyuyor. Ya ben kaldırılması taraftarı değildim yani. <clears throat> Amına koyayım, sen koyamadın. <laughs> Okey. Şimdi kulaklığımıza gelelim. Şöyle bir bantla kaldıralım. Ben şunu kenara alıyorum. Burada birkaç şey var. Şunları kaldıralım. Aa, kablo şey <clears throat> iPhone on beşlerdeki kablodan. Ona geleceğim şimdi. Burada Apple Beyciğim bize birkaç uç sunmuş. Artık kulağınıza göre deneyin, seçin. Şunu şöyle tekrar kapatacağım.
Kabloya geleceğim. En son kulaklığa geleceğim. Kablo bu arada çok güzel olmuş. Çok güzel bir dokusu var. Çok tuhaf bak. Kamera net lan. Görüyor musunuz bakın. Dokusu çok güzel. Bayağı iyi hissettiriyor diyebilirim yani. Şöyle açalım. Bayağı güzel ha. Öyle plastik kablolardan değil. Gayet böyle güzel hissiyatı olan bir iplik kablo. Normalde hissiyatlar bu kadar güzel olmuyor iplik kabloların çoğunda. Evet, Type-C bu arada. Type-C'ye artık Apple geçiş yaptı. Ben Type-C'yi de desteklemiyordum. Bana boş geliyor yani. Böyle şeyler. <clears throat> Lightning yaptıysan devam et yani. O bu karakteristik bir özellik. Hepsinin aynı olması biraz yani hoş değildi. Şimdi şu etiketi açıyorum. Airpods Pro ikinci nesil. Ben gerçekten Apple'ın şu kutu olayına, şu jelatin olayına bayılıyorum abi ya. Çok güzel yapıyor ipneler. Şimdi buralardan açıyoruz herhalde. Şöyle. Şuradan da açalım mı? Yok, gerek kalmadı, okey. Kağıt değil bu arada ya. Bu bildiğin plastik. Hani karbon nötr dayı oğlu. Karbon nötr falan değil. Şöyle size detaylarını göstereyim. Gördüğünüz gibi Type-C portu. Keşke güzel odaklasa ya kamerada. Neyse. Zaten arkada Designed by Apple in California yazıyor. Orada çok bir şey yok. Şöyle bir iPhone telefonumuzu getirelim. <clears throat> Bir Bluetooth'a girelim. Bu arada iPhone on bir kullanıyorum. Bunun sebebi ise devlete acayip vergi ödememiz telefonlarda. Ben vergi ödemek istemediğim için <laughs> iPhone kullanıyorum yani. on bir kullanıyorum. Ama çok eskirse böyle altı yedi yıllık olunca değiştiriyorum telefonları. Önceki telefonum iPhone yedi idi. Neyse. Hemen açalım şunu da. Evet, ışık çıktı. Evet. Aha. Burada da görüntümüz geldi. Bağlan. Ses çıkartıyor bu arada. Huawei FreeBuds'ta da vardı bu ses olayı. Ama onlar hiç iyi kullanamamışlardı yani. Amına koyayım. Atla mı? Atla diyelim. Sonra diyelim. Bitti. Şu anda Airpods Pro ikinci nesilimiz aktif oldu. Bir ses testi şöyle bir yapalım. Bu arada ben e, Windows bilgisayardan macOS'e geçtiğim için MacBook'a geçtim, bir tane MacBook Air'e. Ondan dolayı işte klavyeyi de mesela değiştirdim. Kablosuz bir klavye seçtim.
Oo. Bildiğin sağır oldum lan, bu ne? <laughs> Harika. Gerçekten Huawei FreeBuds ile aralarında çok fark var. Yani bu kulaklığı ben niye almamışım? Abi çok değişik bir hissiyatı var bu arada. Yani kulaklığı taktığınız anda sağırsın abi. Yani kendini dahi duyamıyorsun. Gerçekten öyle bir hissiyatı varmış. Ben inanmıyordum yani. Diyordum ne kadar iyi olabilir falan. Bayağı iyi bir kulaklık abi. Ağırlığı da güzel. Ee, burada FreeBuds dört i var. <laughs> Yani tabii karşılaştırılması yapılmaz ama yani anlatamam yani şu kalite farkını. FreeBuds Pro üçün de kutusu vardı da onu şu an bulamıyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu kutu açılımında böyleydi arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.